Bravo kula به همه خواستن همه هات kula.
Debla rahmet bey.
Ben mozunu bu tane bu.
Tamam tamam.
Çeli babinem çeli. Hey kuvvet bi. Babi sirodi nama خودی ای شما بر میلیون بری یا شما. Ava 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 خودی خیام امرات وکیل ما موافق انشالله ها خود وکیله.
Eyvallah katkı yok. İnşallah Xwedê jê razı be.
Haber ekibine.
Müstariki akşam feyse verecek.
Ha.
Musa.
Hey hey.
Nerede? Tüde dikilim de.
Neden dikilmiş adam? Hayat dikilmiş.
Gel seç beğen bir tane al.
Nebece o di gotema serza.
He.
Go Disi dikilo sen mi gote mama ekipten hem?
Ne ne ek kilo bxa beğenmiş kekiş servit. Beğenedi bxa beğenedi.
Çok güzel değil. Tamam. Koy bunu üstünü dövelim.
Bedel afiyet bit.
Eyvallah sağ olun Mustafa. Rahman dayı kuvvetle.
Gider. De xeyar ken ha.
Sadi خوشی نپشتی ve Sadi oxi. Ha? Oğlum bir katlı be.
Süper.
Adana poş.
Ahmet, Ahmet.
خلاص بون چند ماهی؟
Evet çeşmemiz burada bitiyor.
Allah herkesten razı olsun. Önce Necip Bey'e
Başta senden razı olsun. Sebebiyeti veren.
Belediyemizden de Allah razı olsun. Onlar da bize
Amin.
Allah razı olsun Sayın Vekilim.
Tabii. Koy ver ona.
Mahalleye güzel bir katkı oldu. Bir eserin oldu.
Necip abi.
Oh.
Ey mazlum ne? Beşim abi işte onu pişiyor. Abi işte onu piş. Ama şey ama şey var. Ha. Abi şey.
Ben tamam ama xamota. Tu ma دوستی کچی دوخی کوی. امی بار رفت پیشی که.